Ormanın en meraklı tavşanı Fiko bir sabah devasa bir havuç gördü. Ama bir sorun vardı. Havuç o kadar büyüktü ki Fiko tek başına yerinden bile oynatamadı. Fiko düşündü. Tilki Tiko'yu çağırdı. "Beraber çekeriz," dedi. Ama Tiko sadece fotoğraf çekip "Bu viral olur" diye kaçtı. Fiko pes etmedi. Bu kez ayı Baltuş'u çağırdı. Baltuş geldi, havucu bir çekti. Ama uçarak çalıların içine düştü. Sonra ormanın tüm hayvanları geldi. Sincaplar, kuşlar, kaplumbağa, hatta kirpi bile. Hepsi bir ip gibi dizildi ve hep birlikte bağırdı. Çek çek çek. Bir anda pat! Havuç yerinden fırladı ve hepsi havuçla birlikte yuvarlanarak dereye düştü. O gün ne mi oldu? Orman tarihinde ilk kez havuçlu toplu banyo günü ilan edildi. Fiko ise artık büyük havuçların sadece fotoğrafını çekiyor.